Merhaba. Şu anda elimde tuttuğum malzeme net görünüyorsa elmas diye tabir edilen mücevher olarak kullanılan elmas tozlarından yapılmış bir kesici takım. Bu takım şöyle yapılıyor. Elmas artıkları metal madenin içerisine özel bir yöntemle gömülüyor. Sadece ucu gözüküyor. Şu an elimde gördüğünüz ucunu gösterdiğim yer gerçek elmas. Bu ne işe yarıyor? Şurada zımpara taşı tezgahı görüyorsunuz. Veya herhangi bir taşlama tezgahında. Taşlar şu şekilde <clears throat> gördüğünüz gibi zamanla taşların gözeneklerinin arası doluyor ve kesmiyor. Sadece sürtünmeden dolayı malzemeyi ısıtıyor. Kör kör kazımaya çalışıyor. Arada bu malzemeyle taşı bilemek gerekiyor. Nedeni de taş çok sert bir malzeme, yani aşındırıcı bir malzeme. Bu da dünyanın en sert madeni, yani elmas, karbon atomlarından oluşan bir elmas. Daha sert bir malzemeyle daha yumuşak bir malzemeyi bilebiliyoruz. Şimdi bileme şeklini göstereceğim. İlk önce taşı çalıştırıyoruz. Sonra taşı üzerine elması eşit derecede düz olacak şekilde sürüyoruz. Bayağı tozlu bir işlem. O yüzden ellerimiz kararacak. Bakın şu an biliyor. Ve değişik parçalar sağa sola fırlıyor. Her tarafa eşit şekilde sürmeniz gerekiyor. Yoksa taşın bir yüzeyi eğri, bir yüzeyi düz olacak. Köşeler çıkmayacak. Dumanları görebiliyorsunuzdur. Şimdi durdurup taşın nasıl bilendiğini gösterelim. Taşın arkasıyla veya diğer tarafa sürteyim de taşın gözeneklerini göstereyim. Bakın bir miktar bilendi. Şimdi iyice bileyeceğim. Burada gördüğünüz fazla bastırmadan metalin taşa sıvandığını görüyorsunuz. Bu da taşın kör olduğu anlamına geliyor. İyice bileceğiz.
Bu sefer biraz bastırarak tekrar durduruyoruz. Bakın taş yüzeyinde yakından bakarsanız şu an bu taş gayet güzel biler, malzemeyi keser. Aynı işlemi diğer taş için de yapıyoruz. Bakın burada bir miktar temiz ama tekrar şöyle yapalım. Evet, bunu da biledik. Şu an şu yüzeyde gördüğünüz tamamen taşın aşınan tozları. Bu gözlük camı veya benzer çizilebilecek malzemelerin üzerine konarsa bayağı bir çiziyor. O yüzden bu bileme işleminden sonra üstünüzü, başınızı ve gözlük camınızı yıkamanız gerekiyor. Sebebi de aşındırıcı bir malzeme her tarafa konuyor ve siz bunu silmek için ovaladığınızda tamamen çiziyor her şeyi. Malzeme bu. Taşımız da şu anda bileme işlemine uygun, tertemiz hale gelmiş durumda. Burada şu taşla bu malzeme arasındaki aralığı dikine gösterirsek şöyle. Bakın bu aralık bilemeden dolayı arttı. Şuradan ayar yerlerinden buradaki mesafeyi küçültmemiz gerekecek. Çünkü burada bir bileme yaptığınızda malzeme buradan içeriye kaçmasın diye. İzlediğiniz için teşekkürler.